Zeyna ne kadar kıymetli biliyor musun? İşte onun senin bu kadar, benim bu kadar, toplamımızın bu kadar kıymeti yok şu anda.
Ambulans aradık. Ambulansın gelmesini bekliyoruz.
Ee, Zeyna daha önce de Antalya yaptığı, Antalya'da yaptığı çalışmalarda e, suda arama kurtarma faaliyetlerine bulundu. Ekip olarak AFAD'ın e, enkazda köpekli arama timleri sınavında Tina köpeğimizle beraber katıldık ve başarı gösterdik. E, orada aldığımız bir haberde de seneye e, başka bir organizasyonda I R O sınavının, Uluslararası Suda Kurtarma sınavının açılacağını öğrendik. E, ve Antalya'ya döner dönmez de sıkı bir diyet programı ve çalışmalara başladık. Seneye kısmet olursa Uluslararası Arama Kurtarma e, sınavlarında da suda kurtarma branşında başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Zeyna'nın çalışmaları yani Antalya ve Akdeniz bölgesinde yaşadığımız için genelde Konyaaltı sahillerinde, varyantın orada, biraz daha durgun sularda, e, oradaki can kurtaran arkadaşların yanında görev yapıyor. Kazazede olan arkadaşları tatbikatlarda kullanarak pratik yapmasını ve hız kazanmasını sağlıyoruz. Bu branşların arkasından yetiştirmek istediğimiz köpek eğitmeni, yani gönüllü olarak biz ücretsiz bunların eğitimlerini ve arkadaşlara desteklerini sunacağımızı her yerde söylüyoruz zaten. Ve bizlere katılmaları, bu branşı çoğaltmalarını istiyoruz ve bu işin de tabii ki bir resmiyete bağlanma tarafı olacak. Yani uluslararası branşta Türkiye'de ilk defa olacak böyle bir e, kurtarma köpeği. Ve gönüllü arkadaşları bize e, katılıp çoğalmasını isteriz bu konuyla ilgili. Bu konuda bunu öğrenmek isteyen arkadaşların e, Antalya Valiliği üzerinden, derneğimiz çünkü AFAD tarafından akredite olmuş bir dernektir. Bize ulaşmaları, AFAD İl Müdürlüğümüzden bize ulaşmaları, bu branşta ilerlemek isteyen, köpek arama kurtarmaya katılmak isteyen bütün arkadaşlara biz ücretsiz elimizden gelen bütün desteği vereceğimizi beyan ederim.
Bunun adı Zeyna kızımız.
Yani topunu buradaki boxlardan bir tanesine ben koydum şu an. O kaça koyduğumu görmedi. Üç değil mi? Şu an arıyor. Var mı bakıyor. Bir de yok. İki de yok. Hoppa! Hey! Üçte miymiş arkadaşlar topu? Şimdi ben Zeynep'i şöyle götüreyim. Siz
Üç, iki, bir. Bir, iki.
Teslim ol. Teslim ol. Kalk ayağa. Geri, geri, geri. Teslim ol. Geri.